Hem birkaç yatırımcı türüne hem de birkaç farklı yatırım konseptine uygun bir mülk için beraberiz. Yani gerek alsatçıya, gerek küçük yatırımcılara, gerekse birkaç arkadaş grubundan oluşan topluluklar için bizim de bu bölgede bir arsamız olsun veya bölgede iskanlı bir yapımız olsun diyenler için fırsat bir mülkten bahsedeceğiz. Konumuz hem arsa geliştirme hem parselizasyon. Bölgemiz Çanakkale, Biga, Elmalı Köyü. Beraber tane tane inceleyelim dediğimizde arsamız 13.000 metrekare. Parselizasyon işlemini yapalım dediğimizde hem caddeye cephe oluşu hem de çapının düzgün oluşu sebebiyle neredeyse kesinti yok denecek derecede. 5 adet 2500 metrekare imarlı parsel oluşuyor. Ve her bir parselde girişte 2 daire, üst katta 2 daire olmak üzere toplam 4 daireden oluşan 2 katlı bina oluyor. 5 adet parselimizde toplam 20 adet daire oluşuyor. 12.500 metrekare arsamızı satış politikasını değerlendirelim dediğimizde bölgedeki satış politikasını incelediğimizde köye yakınlığa ve uzaklığına göre metrekare fiyatları 800 TL ile 1200 TL arasında seyrediyor. Ortalama alıp metrekare fiyatı 1000 TL dediğimizde 12,5 milyon TL ciro elde ediyoruz. Arsa maliyetimiz sadece 5,5 milyon TL. Hem alsat yapmaya hem bölgede 20 kişilik bir arkadaş grubuyuz. Biz burada bir evimiz olsun diyenler için hem de küçük yatırımcılardan parsel yapıp satalım diyenler için harika bir fırsat. Bunun gibi fırsatlardan haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki fırsat videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.